Oyuncak.
E, e, e. Bütün bebeklerim uyudu. Birazdan onları beslemem gerek. Onlar uyurken alışverişe gitmeliyim. Merhaba, kolay gelsin.
Oh, ilk müşterim geldi. Derin, hoş geldin Derin.
Hoş bulduk Necati. Bana bir sürü biberon lazım.
Oo, demek bir sürü biberon. Ne yapacaksın bir sürü biberonu?
Bende bir sürü bebek var da onları besleyeceğim.
Oh, demek biberon. Oh, biberon. İşte biberonlar burada Derin. Bakabilirsin.
Hmm, bana beş tane biberon lazım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Başka bir şey lazım mı Derin?
Hmm, yemek yedikten sonra altlarını pisletecekler.
Hmm, o zaman sana bebek bezleri lazım. Hmm, bebek bezleri hemen yanındaki sarı kutunun içinde.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bez eksiklerimiz de giderildi. Başka lazım olan bir şeyler var mı Derin?
Hmm, aslında kıyafetler de alabilirim.
Harika! İşte kıyafetler de burada.
Hmm, bunu beğendim. Bunu beğendim. Beğendim. Hmm, burada elbiseler varmış. Bunu beğendim. Hmm, bunu almayacağım. Bunu da beğendim.
Hmm, Bunu da beğendim.
Hmm, beş bebek için beş kıyafet he?
Evet, çok bebeğim var.
Harika.
Aa, teşekkürler, benim alacaklarım bu kadar.
Güle güle.
Harika, hepsi uyuyor. Bu aldıklarımı dolaba yerleştireyim. Bunlar tamam. Bezleri de buraya koyayım. Geriye biberonlar kaldı. Onları da buraya dizeyim. Oh, onlar uyanmadan mama hazırlamalıyım. Bay bay.